Çocuk tüm birikimini on kutu deniz yosunu almak için harcar. Ancak yağda kızarttıktan sonra tadının acı ve keskin olduğunu fark eder. Deniz yosunu satarak zengin olmayı umuyordur. Ama istediği lezzeti bir türlü yakalayamıyordur. Bunun üzerine bilgisayarını satar ve yüz kutu daha alır. Sıcak yağ kollarında yanık izleri bırakır. Fakat tat hala doğru değildir. Kısa süre sonra deniz yosunu da tükenir. Tam pes etmek üzereyken yerde unutulmuş bir deniz yosunu torbası görür. Son bir kez denemek ister. Kızarttıktan sonra deniz yosununun farklı olduğunu fark eder. Hızla bir ısırık alır. Kıtır kıtır dokusu ve mükemmel tadı sonunda yüzünü güldürür. O anda tadın neden iyi olduğunu anlar. Torba gece boyunca ıslanmış, tuzluluğunu kaybetmiş ve yumuşamıştır. İyi deniz yosununun sırrı budur. Hemen ambalajlamaya ve satmaya başlar. Deniz yosunu büyük ilgi görür. Ancak kar hesabı yaptığında hayal kırıklığına uğrar. Mevcut kar marjıyla yılda yalnızca bir milyon kazanabiliyordur. Oysa babası iflas etmiştir ve kırk milyon borcu vardır. Daha iyi para kazanmanın bir yolunu bulmalıdır. Bir gün evine yalnızca bir sokak mesafede üç market olduğunu fark eder. Eğer deniz yosununu bu marketlerde satabilseydi çok daha fazla kazanabilirdi. Ertesi gün büyük bir market zincirinin genel merkezine gidip pazarlama müdürüyle görüşmek ister. Ancak müdür örneğini tatmayı bile reddeder. Ambalajın çok büyük ve fiyatın çok yüksek olduğunu, bu yüzden mağaza standartlarını karşılamadığını belirtir. Çocuk tek kelime etmeden ayrılır. Bir tasarım şirketiyle anlaşıp ambalajı yeniden tasarlatır. Yeni versiyonla tekrar genel merkeze gider. Ama resepsiyonist müdürün toplantıda olduğunu söyler. Çocuk bütün gün bekler ama sonunda müdürün ondan kaçtığını fark eder. Hayal kırıklığıyla ayrılırken deniz yosununu asansöre fırlatır. O sırada asansöre binen bir satın almacı yeni paketi fark eder. Merakla birkaç paket alır. Ofisine dönerken birini açar ve yemeye başlar. Tadı o kadar güzeldir ki parmaklarını bile yalar. Sonra yosunu iş arkadaşlarıyla ve hatta müdürle paylaşır. Böylece çocuk yeniden şirkete çağrılır. Müdür, deniz yosununu ülke çapındaki yetmiş iki bin markette satışa sunmaya karar verir. Ancak bir şartı vardır. Fabrika hijyen standartlarına uymalıdır. Bu, çocuğu endişelendirir. Çünkü bir fabrikası yoktur. Arabasını satar. Şehir dışında bir fabrika kiralar ve hızla tadilat yaptırır. İşçi de tutar. Ancak denetimde atölyede ışık olmadığını, giderlerin açıkta olduğunu ve işçilerin eldiven giymediğini gören müdür, her şeyi düzeltmesi için ona üç gün süre verir. Çocuk tüm tavsiyeleri kabul eder ve her sorunu düzeltmek için var gücüyle çalışır. Sonunda denetim raporu gelir. Güneş ışığı altında heyecanla bekler. Kağıtta geçen yazıyordur. İki hafta sonra atıştırmalık firmasıyla anlaşma imzalar. İki yıl sonra babasının tüm borçlarını öder. Yıllar sonra deniz yosunu işi on beş milyar satış hacmine ulaşır.